Evet, yeni makinem VRF 1000. Gördüğünüz gibi son sistem demiri, tamam mı? Değerli, kıymetli şeyleri anında ayıran son sistem. Şimdi bir tane demir diyelim, pense. Ya da çivi mivi gibi bir şey olsa bakalım nasıl tepki verecek. Evet. Demire demir diyor. Boktan şey diyor. Şimdi değerli bir para bulalım bakalım. Paraya ne diyecek? Hah. Aa, değerli diyecek. Yani altına, paraya, gümüşe, bu tür şeylere farklı ötüyor. Demire farklı ötüyor. Yani her boku kazmamıza gerek yok. 10 numara 5 yıldız. Şu cımbıza bakalım ne ötüyor. Heh. Değersiz diyor. Paraya de diyor. Yaklaşık 40 santimden görüyor. 40 santim, 50 santimden görüyor. Tabi bu piyasaya çıkınca da böyle olur. Harika. Gayet güzel. Hı, aşırı sesi burası. Son ses. Ayarları da burada. Artık şu yasaklar kalktı mı Murat dağlarda, plajlarda da altın arayacağız.